Merhaba sevgili öğrenciler. Hücre ve organelleri konusu podcast'ime hoş geldiniz. Burada hücresel yapıları inceleyeceğiz ve bunların görevlerini anlatacağız. Hücrelerin temel yaşam birimimiz olduğunu biliyoruz. Yapısına göre prokaryot ve ökaryot olarak ikiye ayrıldığını da öğrendik. Bugün prokaryot ve ökaryot hücrelerin farklarını, hücre zarının yapısını, hücre duvarını, sitoplazmanın işlevlerini ve organelleri inceleyeceğiz. Şimdi başlayalım. Prokaryot hücre belirgin bir zarla çevrili çekirdeği ve organeli bulunmayan hücrelerdir. Bu hücrelerin kalıtsal materyalleri hücre sitoplazmasına dağılmış şekilde bulunur ve sadece zarsız ribozom organeli bulunuyor. Bakteriler ve arkeler prokaryot hücrelere örnek olarak verebiliriz. Prokaryotların hepsi tek hücrelidir. Yani bunların çok hücreli formlarını rastlayamayız. Ökaryot hücreler kalıtsal materyalleri çekirdek içerisinde, yani DNA'ları çift kat zarla çevrili ve bu hücrelerde hem zarlı hem zarsız organelleri var. Ökaryotik canlılara örnek verecek olursak mesela tek hücrelilere öglena, paramezyum, amip verebiliriz. Algleri, mantarları, bitki ve hayvanları verebiliriz ki bunlar ökaryot hücrelere örnek. Bu hücreler daha kompleks yapıları sayesinde çok karmaşık ve çeşitli görevleri yerine getirebilirler. Şimdi hücre zarıyla başlayalım. Hücre zarı her hücrenin sitoplazmasını saran canlı bir yapı ve hücreyi dış ortamdan ayırır. Hücre zarının yapısında karbonhidrat bulunur, lipid bulunur ve protein molekülleri bulunur. Hücre zarının esas yapısını protein ve lipidler oluşturur. 1972'de Singer ve Nicholson tarafından ortaya atılan akıcı mozaik zar modeli ile açıklıyor hücre zarının temel yapısını. Ve bu modele göre hücre zarı iki sıra fosfolipid tabakası içinde dağılmış protein ve glikoprotein moleküllerinden oluşuyor. Şimdi hücre zarının yapısına ve işlevlerine bakalım. Fosfolipidden bahsedelim önce. Temel hücre zarının yapı taşı oluyor. Çift katman halinde. Lipidler konusunda da bahsetmiştik bundan. Hidrofobik kuyrukları zarın iç bölgesinde, hidrofilik yani suyu seven başları ise dışa bakacak şekilde yerleşiyor. Yine hücre zarının yapısında proteinler var. Zar yüzeyinde olabilir ya da lipid tabakası içinde gömülü olabilir. Hücre zarındaki seçici geçirgenliği sağlıyorlar ve hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Glikolipid ve glikoproteinler tanıma görevi yapıyor bu moleküller. Hücre zarının özgüllüğünü oluşturuyor ve diğer hücrelerle de iletişimi sağlıyor.
Gelelim hücre zarının görevlerine. Hücre zarının taşıma, enzimatik aktiviteler, sinyal iletimi, hücrelerin birbirini tanıması, hücreler arası bağlanma ve yüzeylere tutunma gibi görevleri var. Fosfolipitten oluştuğu için alkol, kloroform, eter gibi bazı maddeler hücre zarının yapısına zarar verip seçici geçirgen özelliğini bozabilir. Hücre zarından geçiş kolaylığına bakıldığı zaman solunum gazları yani oksijen ve karbondioksit, yağda çözünen vitaminler ve nötr atomların daha kolay geçtiğini söyleyebiliriz. Tabii hücre zarı dümdüz bir yapı değil. Bu hücre zarından farklılaşan yapılar da var. Mesela mikrovilluslar var. Hücre zarının dışa doğru oluşturduğu uzantılara diyoruz ve ince bağırsakta emilim yüzeyini arttırıyor. Yalancı ayak yine hücre zarının farklılaşmasıyla oluşuyor. Amipte ve akyuvar gibi hücrelerde bulunan geçici uzantılar. Siller var, paramezyum gibi hücrelerde hareketi sağlıyor. Ya da bizde yani memeli hayvanlarda solunum yollarındaki sillere baktığımız zaman mukus ve tozları uzaklaştırabiliyor. Kamçı da hücre zarının farklılaşarak oluşturduğu bir yapı. İnce, uzun ve iplik benzeri bir yapı. Memeli hayvanların spermindeki hareket kamçı ile sağlanabiliyor. Bazı canlıların hücre zarının dışında hücre duvarı bulunuyor. Bitkilerde selüloz, mantarlarda kitin, bakterilerde ise peptidoglikan yapılı hücre duvarı var. Hücre duvarı hücreye dayanıklılık sağlar ve madde giriş çıkışına engel olmaz, tam geçirgendir. Otçul memelilerin sindirim sisteminde selüloz sindirici bakteriler tarafından sindirilebilir ama biz insanlar selülozu sindiremiyoruz. Sitoplazmaya baktığımızda organellerden ve sıvıdan oluşuyor. Yani sıvı, yarı akışkan bir sıvı, sitozol diyoruz buna. %70-90'a yakını su ve içeriğinde enzim, RNA, nükleotitler, organik monomerler, atık ürünler, mineraller ve iyonlar bulunur. Hücrenin sindirim, solunum, boşaltım, beslenme ve fotosentez gibi tüm yaşamsal faaliyetleri burada gerçekleşir diyoruz. Şimdi sitoplazmadaki organellerden bahsedelim. İlk organelimiz gelişmiş bir organel, çift kat zarla çevrili mitokondri. Hücrenin enerji üretim merkezi yani ATP üretiyor ve bunu oksijenli solunum dediğimiz mekanizma ile gerçekleştiriyor. Prokaryot canlılar ve memelilerin olgun alyuvar hücreleri dışında tüm oksijenli solunum yapan hücrelerde mitokondri var. Çift kat zardan oluşuyor demiştik. Gelişmiş bir organel. Dış zarı düz, esnek ve iç zarı kıvrımlı. İç zarına krista adını veriyoruz.
Kristanın kıvrımlı olmasının temel nedeni yüzey alanını genişletmek ve bol ATP üretmeyi sağlamak. Ve krista üzerinde yine oksijenli solunum elemanlarından olan ETS yani elektron taşıma sistemi elemanları bulunuyor. İç kısmı mitokondrinin matrix dediğimiz bir sıvı ile dolu. Burada tabii çeşitli enzimler var, DNA'sı var, RNA'sı ve ribozomları bulunuyor. İhtiyaca göre sayısını arttırabiliyor. DNA'ları halkasal bakterilerdeki gibi. Ama öyle kafasına göre tabii mitokondri sayısını arttırmaz. Yine hücre DNA'sının kontrolünde sayısını arttırıp çoğalabilir. Örneğin çizgili kas ve karaciğer hücrelerinde mitokondri sayısının fazla olması gerekiyor. Çünkü enerji ihtiyacı yüksek olan hücreler bunlar. Mitokondride üretilen enerji, yani fotosentez hariç hücredeki enerji gerektiren tüm olaylarda kullanılabilir. Eğer mitokondriyi hücreden çıkarırsak veya zarar görürse enerji üretimi durur ve hücre ölür. Diğer çift zarlı organeller plastitler. Bunlar hücreye renk veren, yapılarında çeşitli renk maddeleri yani pigmentler bulunduran organellerdir. Bitkilerde bulunuyor, alglerde bulunuyor ve öglenada bulunabiliyor. Yapı ve görevlerine göre 3 çeşit: kloroplast, kromoplast ve lökoplast. Belirli şartlarda da bu 3 plastit çeşidi birbirine dönüşebiliyor. Kloroplastla başlayalım. Mitokondri gibi dedik ya, çift zarlı. Kendi DNA'sı, RNA'sı ve ribozomları var. Yani ihtiyaca göre yine sayılarını çekirdek kontrolünde arttırabiliyor. Bitkilerin yapraklarında, genç dallarında, olgunlaşmamış sebze ve meyvelerde kloroplast bulunuyor. İç kısmında tilakoid dediğimiz disk şeklindeki yassı kesecikler halinde bir zar sistemi var. Tilakoidler kloroplastın granum denilen kısmında bulunuyor. Ve yine güneş ışığını soğuran bu klorofiller tilakoidler arasında bulunuyor diyebiliriz. Klorofil tabi aynı zamanda bitkiye yeşil rengi veren pigment. Granumlar arasını dolduran renksiz sıvıya stroma adını veriyoruz ve stromanın içerisinde yine DNA, RNA ve ribozomlar, enzimler bulunabiliyor. Kloroplastın görevi güneş ışığını soğurup kimyasal enerjiye dönüştürüyor. Oksijen ve organik madde yani besin üretiyor. İçinde yine ATP üretilebiliyor. Birinci ışıklı reaksiyonlar diyoruz buna. Yine kloroplastta organik besin üretilirken tüketilebiliyor. Yani kloroplastta üretilen ATP sadece ve sadece kloroplastta kullanılıyor. Hücrenin başka yerlerine gönderilemiyor.
Diğer pigmentimiz kromoplast. Klorofil dışındaki renk pigmentleri bunlar. En temel olanlar işte kırmızı, sarı ve turuncu. Yapraklarda, meyvelerde ve bitki köklerinde olabilir. İşte yeşil domatesin kızarması yine klorofil pigmentinin likopen dediğimiz kırmızı pigmente dönüşmesiyle ilgili. Karotenler var turuncu rengi veren ve ksantofiller yine var diyebiliriz sarı rengi veren. Lökoplastlar renksiz plastitlerdir ve bitkilerin kökünde, tohumunda ya da patates gibi bitki gövdelerinde bulunabilir. Nişasta, protein ve yağ depolar. Bir hücrede birden fazla yine plastit bulunabilir. Mesela havuçta hem kromoplast var, yani karoten turuncu rengi veren, hem de lökoplast bulunabiliyor. Gelelim endoplazmik retikuluma. Endoplazmik retikulum çekirdek ile hücre zarı arasındaki bağlantıyı sağlayan kanalcıklar sistemi. Yani madde iletiminde görevli. Yine memelilerin olgun al yuvarları hariç tüm ökaryot hücrelerde görülebilir. Çeşitli görevleri var. Hücreye desteklik sağlamak, hücre çekirdeğinin belirli bir bölgede sabit kalmasını sağlamak ya da asit baz tepkimelerini birbirinden ayrılmasını sağlamak ya da kalsiyum, protein gibi maddeleri depolamak gibi görevleri olabiliyor. İki çeşit endoplazmik retikulumumuz var. Bunlardan birisi granüllü, diğeri de granülsüz. Üzerinde ribozom bulunduranlara granüllü endoplazmik retikulum, bulundurmayanlara da granülsüz endoplazmik retikulum diyoruz. Granüllü endoplazmik retikulumlu bitki ve hayvan hücrelerinde bulunuyor. Hücre dışına verilecek olan salgıların büyük bir kısmı, özellikle protein yapılı olanlar granüllü endoplazmik retikulum tarafından sentezlenir. Burada bu granüllü endoplazmik retikulum üzerinde bulunan ribozomlarda proteinler üretiliyor. Yine endoplazmik retikulumun içine geçerek işlevsellik kazanabiliyorlar. Bu proteinler işlevsellik kazandıktan sonra Golgi cisimciğine taşınıp orada görevlerine göre sınıflandırılıyor ve ardından hücre zarından geçerek görevine göre ilgili yerlere gönderiliyor. Mesela pankreas hücrelerinden bazıları insülin salgılıyor ve bunu kana gönderiyor. Granüllü endoplazmik retikulum protein sentezinin yanında hücre zarının proteinlerine lipid ekleyerek zarın büyümesini, yüzeyini arttırmasını sağlayabilir. Granülsüz endoplazmik retikulum üzerinde ribozom yok. Yani proteinle ilgili işler yapılmıyor. Burada yağ, fosfolipid ya da steroid gibi yağ metabolizması ya da işte karbonhidrat metabolizması ile ilgili işler var. Mesela karaciğer hücrelerinde glikojenin serbest glikoz haline gelmesi, ilaçların, zehirlerin etkisizleştirilmesi yine granülsüz endoplazmik retikulumun görevlerinden.
Bu kas hücrelerinde tabii özel bir isim alıyor. Sarkoplazmik retikulum adını alıyor. Çünkü kasılma için gerekli olan kalsiyum buralarda depolanıyor. Diğer bir organelimiz ribozom. Tüm prokaryot ve ökaryot hücrelerde ortak bulunan tek organel. Görevi protein sentezi, zarsız bir organel. Sitoplazmada serbest bulunabildiği gibi az önce bahsettik endoplazmik retikulum üzerinde çekirdek zarının dış yüzeyinde de bulunabilir. Kloroplast ve mitokondri gibi gelişmiş çift zarlı organellerin kendi ribozomları bulunabilir demiştik. Hücrenin işleyişine ve bulunduğu dokuya göre sayıları değişebiliyor. Mesela enzim sentezinin yüksek olduğu pankreas hücrelerinde mesela ribozom sayısının çok olduğunu söyleyebiliriz. Ribozomlar protein ve ribozomal RNA'dan oluşmuştur. Küçük ve büyük alt birimlerden oluşur. Bu birimler ökaryot hücrelerin çekirdekçik dediğimiz kısmında sentezlenir. Sentez olacağı zaman, yani protein sentezi gerçekleşeceği zaman bu iki birim aktifleşir. Genellikle hücre kullanacağı proteinler serbest ribozomlarda, hücre dışına gönderilecek proteinler ise endoplazmik retikulum zarı üzerindeki ribozomlarda üretilir. Protein sentezinin yoğun olduğu durumlarda birçok ribozom bir araya gelerek aynı proteinden tek bir mRNA kullanarak fazla miktarda protein üretilebilir. Buna biz bir araya gelen ribozomlara polizom ya da poliribozom adını veriyoruz. Bir diğer organelimiz Golgi cisimciği. Hücrenin içerisinde bulunan ve önemli görev üstlenen bir organel. Kısaca salgıdan sorumlu diyebiliriz. Memelilerin olgun alyuvarları ve sperm hücreleri hariç tüm ökaryot hücrelerde Golgi cisimciği var. Salgı maddelerini üretiyor, paketliyor ve gerektiğinde de salgılıyor. Mesela limonu gördüğümüzde tükürük salgısının artması, tükürük bezindeki hücrelerde bol miktarda Golgi bulunmasından kaynaklanıyor. Hücre zarının yapısına katılan glikoproteinler, glikolipidler ve lipoproteinler Golgi tarafından sentezlenir. Golgi cisimciği endoplazmik retikulumdan gelen karbonhidrat, yağ ve proteinleri birleştirip işleyerek sınıflandırır. Yani hangi maddenin nereye gideceğini belirliyor ve paketleme yapıyor. Bu paketler daha sonra kesecikler halinde Golgi cisimciğinden koparak sitoplazmaya bırakılır. Diğer organelimiz lizozom. Hücre içi sindirimden sorumlu lizozom.
Bu yapımı için hem ribozomlar, hem granüllü endoplazmik retikulum, hem de Golgi cisimciği görev alıyor. İçinde hidroliz enzimleri var. Yani çok güçlü sindirim enzimleri var. Hücrenin fagositoz veya pinositozla aldığı besinleri sindiriyor ve bunları gerekli yerlere gönderiyor. Önce granüllü endoplazmik retikulum tarafından sentezlenen ve pasif enzim içeren lizozom kesecikleri Golgi'ye gönderilir. Daha sonra yine endoplazmik retikulum kanallarıyla Golgi aygıtına taşınan enzimlerin etrafı bir zarla çevrilerek paketlenir. Ve bu küçük keseler vesikül adını alıyor. Bazı vesiküller hücre içinde kalıyor. Bazı vesiküller de lizozom dediğimiz organele dönüşebiliyor. Hayvan hücrelerinde bulunuyor lizozomlar. Gelişmiş bitki ve mantar hücrelerinde yok. Ancak ilkel yapılı bitkilerin bazılarında bulunabiliyor. İçindeki enzimlerle karbonhidrat, yağ, protein ve nükleik asit gibi moleküller sindirilebiliyor. pH değerinin 5 olduğu ortamlarda genellikle aktif. Nötr olan sitozolde lizozom enzimleri görev yapmıyor. Ancak organizmada ölüm ve bazı hastalık durumlarında hücre içi kontrol mekanizması bozulduğundan lizozom enzimleri serbest kalıp ve hücrenin içeriğini parçalayabilir. Bu olaya otoliz adını veriyoruz. Hücrede bozulmuş ya da yıpranmış yaşlı organeller olabilir. Bu da yine lizozom sayesinde parçalanarak ortadan kaldırılır. Bu olaya da otofaji adını veriyoruz. Bazı durumlarda da hücreler kendi lizozomları tarafından kontrollü olarak yok ediliyor. Mesela hareketsiz olan kasların erimesi ya da kurbağa larvalarının kuyruğunun kopması, mikropların yok edilmesi gibi durumlarda yine lizozomlar görev alabiliyor. Bir diğer organelimiz sentrozom. Hayvan hücrelerinde ve ilkel yapılı bitki hücrelerinde bulunuyor. Zarsız bir organel, ribozom gibi. Çekirdeğe yakın bölgelerde yer alıyor çünkü hücre bölünmesinde görev alabiliyor. İki silindirik yapıdan oluşan sentriol dediğimiz yapılardan oluşuyor. Bu sentriyoller 9 adet üçerli mikrotübülden oluşuyor. Yani bir sentriyolde toplamda 27 mikrotübül olduğunu söyleyebiliriz. Hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturuyor ve bu şekilde da metafaz evresinde kromozomlara tutunarak kromozomların yine doğru bir şekilde eşit sayıda oluşacak hücrelere paylaştırılmasını sağlıyor. Sentrozom yumurta hücresinde ve gelişmiş bitki hücrelerinde yok. Aynı zamanda prokaryotlarda, al yuvarlarda ve sinir hücrelerinde de bulunmadığını söyleyebiliriz.
Koful, hücrede bulunan ve çeşitli işlevleri olan içi sıvı dolu kesecikler, tek kat zarlıdır. Hücrenin madde alışverişi, beslenmesi, sindirimi ve boşaltımında görev alabilir. Dört ana gruba ayırıyoruz. Besin kofulu, boşaltım kofulu, kontraktil koful veya depo kofulu olmak üzere. Mesela olgun bitki hücrelerinde tek büyük bir merkezi koful bulunuyor. Bu koful bitkinin turgor basıncını arttırarak bitkinin dik durmasını sağlıyor. İçinde su, mineraller, pigmentler, amino asitler, şekerler ve atık ürünler bulunabiliyor. Bitkilerdeki yine bazı kofullar pigmentlerin rengini değiştirmesiyle bitki çiçeklerinin ve meyvelerinin renklerini oluşturabiliyor. Hayvanlarda kofullar genellikle daha küçük ancak sayıları daha fazla olabilir. Tatlı suda yaşayan tek hücreli ökaryotlarda işte paramezyum gibi, öglena gibi ya da amip gibi kontraktil koful ve besin kofulu bulunabiliyor. Kontraktil koful tatlı suda yaşayan canlılarda önemli bir rol oynuyor homeostaside. Hücre içerisine giren kontrolsüz suyu yine enerji harcayarak dışarı atarak böylece hücre içi ozmotik basıncını koruyabiliyorlar. Tabii bütün bu organellerin hiçbiri havada durmuyor. Hücre iskeleti dediğimiz bir yapı var. Bu da sadece ökaryotlarda var. Hücrenin şekillerini koruyor, organellerin yer değiştirmesini sağlıyor. Üç temel yapısı var. Mikrofilament, ara filament ve mikrotübül dediğimiz yapılar. Hepsinin tabii ki kritik bir önemi var hücrenin işlevselliği açısından. Mikrofilamentler hücrenin sitoplazmasında bulunan en ince filamentler. Bunlar aktin adı verilen proteinlerden oluşuyor. Bu kaslarımızda bulunan. O yüzden hücre kasılmasında ya da amipsi hareket ya da şekil değiştirmesinde etkili. Hücre zarında endositoz ve egzositoz olaylarının gerçekleşmesini sağlayan mikrofilamentler. Ayrıca hücre bölünmesi sırasında hücrenin boğumlanmasını yine sağlayan mikrofilamentlerdir. Hücre içerisindeki organellerin de düzenlenmesinde görev alır. Ara filamentler mikrofilamentlerden daha kalın, mikrotübüllerden de biraz ince. Hücrenin iç yapısının sabitlenmesi, hücrenin şeklinin korunması ve tırnak, tüy gibi yapıların oluşumunda görev alabilirler. Dış etkilere karşı koruyucu olup su kaybını önlüyor ve keratin gibi proteinleri içerebiliyor. Son olarak mikrotübüllerden bahsedelim. Tübülin adı verilen proteinlerden oluşuyor. Az önce sentrozomda bahsetmiştik. Sentrozomun yine yapısında oluşturuyor. İçi boş, silindirik bir yapıya sahip.
İğ ipliklerin oluşumunu sağlıyor sentrozomdan dolayı. Onun dışında bitki hücrelerinde selüloz liflerini düzenliyor ya da ökaryotlarda kamçı ve sil gibi hareket yapılarını oluşturabiliyor. Ancak prokaryotlarda mikrotübülün olmadığını söyleyebiliriz. Diğer bir organelimiz peroksizomlar. Zehirli maddelerin yok edilmesinde görevli organeller. Bitki ve hayvan hücrelerinde bulunabiliyor. Tek katlı zarı. Hidrojen peroksiti parçalıyor ve su ve oksijene dönüştürüyor. Yine bazı özelleşmiş peroksizomlar yağ asitlerini oksijen yardımıyla şekere dönüştürebiliyorlar. Tıpkı mitokondri gibi bu süreçte oksijen tüketebiliyorlar. Aslında peroksizom hem oksijen üretebilen hem de tüketebilen bir organel olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak hücrenin merkezinde bulunan ve yönetimi sağlayan çekirdekten bahsedelim. Ökaryot hücrelerde bulunur sadece, prokaryotlarda yok. Hücrenin büyümesi, madde alışverişi ve onarımı ve bölünmesi gibi işlevleri kontrol ediyor. Ayrıca DNA olmasından dolayı burada kalıtsal bilgiyi yeni hücrelere aktarıyor ve protein sentezini de kontrol ediyor diyebiliriz. 4 ana bölümden oluşuyor. Çekirdek zarı çift katlı, üzerinde porlar yani delikler var. Bu porlar tabii hücre zarının porlarından daha büyük. Çünkü RNA gibi büyük makromoleküller çekirdek zarından sitoplazmaya geçiş yapabilecek. Sadece DNA zaten dışarıya çıkamıyor. Hücre bölünmesi sırasında kaybolup sonra tekrar oluşabiliyor. Bunlar tabii profaz ve telofaz evrelerinden bahsediyoruz. Çekirdek plazması proteinler, yine enzimler, nükleik asitler ve mineraller açısından zengin olan sıvı kısmı oluyor çekirdek plazması. Çekirdekçik dediğimiz kısım ribozomal RNA ve proteinlerden oluşur ve zarla çevrili değildir. Bir bölge gibi, koyu bir bölge gibi düşünebiliriz. Hücre bölünmesi sırasında yine kaybolur ve sonra tekrar telofazda oluşabilir. Kromatin iplikler DNA ve proteinlerden oluşur. Bölünme öncesinde dağınık ipliksi yapıda ama bölünme sırasında yine profaz evresinde kısalıp kalınlaşarak yoğunlaşır ve kromozom dediğimiz yapılara dönüşebiliyor diyebiliriz. Evet, bugün hücrenin karmaşık yapısından bahsettik. Tek tek anlatmaya çalıştık. Organellerin görevlerinden bahsettik. Umarım iyi kavrayabilmişsinizdir. Biraz uzun bir podcast oldu. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.